Şimdi a ve an'in kullanıldığı yerlerden bahsedeceğim. İlk olarak kendisinden daha önce söz edilmemiş isimlerle dedik. I have a car. Ben bir arabaya sahibim. Ne oldu? Daha önce arabasından bahsetmemiş. Şu anda bir arabaya sahip olduğundan bahsediyor. I have a pain in my arm. Kolumda bir ağrı var. Şu anda daha önce bahsetmediği kolundaki ağrıdan bahsetmiş. She is a nurse. O bir hemşire. Daha önce bilgileri yokmuş demek ki. Onun bir hemşire olduğunu söylüyor. İkinci olarak bir tane anlamında kullanıyoruz a ve an'i. Yani a 5 pound note. Ne dedik? Bir tane 5 poundluk banknot dedik. A dozen, dozen düzine demek. A dozen olunca bir düzine. Hani bir tane anlamını vermiş oldu bizim kelimemize. Sonra her, her bir, günde, ayda anlamında kullanıyoruz. We eat three times a day. Biz günde üç kere yemek yeriz diyor. A triangle has three corners. Yani diyor ki bir üçgenin üç tane köşesi vardır diyor. Yani her üçgenin üç tane köşesi vardır diyor. Her bir anlamında kullanılmış burada. We have six exams a week. Biz diyor haftada 6 tane sınav oluruz. Yani haftada 6 kez derken a week. Hani haftadan önce gelmiş, günden önce gelmiş bu şekilde. Tek görünen bir çift şeyden önce de biz yine a ve an'i kullanırız. Mesela she has a bucket and spade in her hand. Yani ne dedi? Elinde bir kova ve kürek var. Elinde bir kova ve bir kürek var. Yine a geldi. Yani aslında tek gözüküyorlar. Ama ikisini birleştirdik. And ile başına a getirdik. There is a cup and saucer on the table. Ne dedik? Masanın üzerinde bir fincan ve fincan tabağı var. Fincan ve fincan tabağı. Bir fincan ve fincan tabağı. İki kez a cup and a saucer demedik. İkisini bir and ile birleştirip başına a getirdik. Bir birimden önce de yine a'yi kullanıyoruz. Ne dedik? A kilo of tomatoes, bir kilo domates derken başına a getirdik. A bottle of wine, bir şişe şarap derken yine a getirdik. A bunch of flowers ne dedik? Bir demet çiçekten bahsederken yine a getiriyoruz. Sonra belli bir miktar anlamında da kullanıyoruz. Nasıl? Have a look at these cell phones. Yani ne dedik? Şu telefonlarınıza bir bakın. Have a look. Bir bakın. Burada da kullanmış olduk.
Sonra isim olarak kullanılan fiillerin ing hallerinden önce. Nasıl yani? Burada ing var görüyorsunuz. Burada da ing var. They are holding a meeting now. Onlar şu anda bir toplantı yapıyorlar. Sonra this is a driving license. Bu bir sürücü ehliyetidir derken yine e getirdik. Bir çeşit anlamında da e ve an'i kullanıyoruz. This is a good pen. Bu iyi bir kalem. This is a good wine. Bu iyi çeşit, hani iyi bir şarap. Hani çeşit anlamında kullandık. Bu iyi bir kalem, iyi bir çeşit şarap. Hani çeşit anlamında kullandık. Ressam adları ile beraber this is painting is a Picasso. Picasso ressam adı. Ressam adından önce A'yı getirdik. Benzeri o vasıflarda o anlamda kullanıyoruz. Yani şu şekilde. This is a new Elizabeth Taylor. O yeni bir Elizabeth Taylor. Bu kız yeni bir Elizabeth Taylor. Mesela this young actor is a new Ayhan Işık. Yine E getirdik. Bu genç aktör yeni bir Ayhan Işık. Hani a new. Yine a new burada kullandık. İsimden önce geldi. Tabii yeni bir Ayhan Işık derken sıfattan önce getirmiş olduk A'yi. Half, quite, such, rather ve what'tan sonra what a nice day. Ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün. She is a quite a beautiful girl. O oldukça güzel bir kız. Quite oldukça demek. She is a quite a beautiful girl. Bu şekilde. Bir dakika ya. Buraya E gelmeyecek. Evet. Çünkü şeyden sonra kullanıyoruz. Quite, such, rather ve what'tan sonra. Burada bir yanlışlık var. Ben onu hangi kafayla yazdım bilmiyorum. She is quite a beautiful girl. Quite'dan sonra getirdik. I haven't got such a nice car. Yani ne dedi? Böyle güzel bir arabam yok. Such a nice car. Böyle güzel. Such'tan sonra geldi E gördüğünüz gibi. He has got half an apple. Onun yarım bir elması var. Yine half'tan sonra an getirdik. Apple olduğu için E yerine an getirmiş olduk. Kendinden sonra gelen kelime sesli bir harf olduğu için an, sessiz olsaydı e getirecektik biliyorsunuz. Buradaki gibi bu sessiz olduğu için e geldi. That's rather a boring book. Şu oldukça sıkıcı bir kitap dedik. Rather'dan sonra geldi. What an interesting book. Ne ilginç bir kitap. Ne, neden sonra getirdik. Ne ilginç bir kitap. Bu şekilde.